Ne demek ya kimsin? Ne demek abi kimsin? Ne demek ya? Benim çocuğum Silivri yerdi. on yıl, on yıl tedavi görecek. on yıl, on yıl. Ben çocuklarıma sordum biliyorsun. Ben burada herkesi saygı çerçevesinde dinliyorum. Kaç saatte benim? Nasıl bir üslubun var senin? Nasıl bir üslubun var senin? Herkes, herkes. Dua ettim dua. Ben Allah'ıma yalvardım. Ben Allah'ıma yalvardım. Benim çocuğum, benim çocuğumu al Allah'ım diye. Ben Allah'ıma yalvardım. Ben, ben herkesi dinledim. Hiç kimse senin kadar saygısız bir kelime kullanmadı. Burada sen nasıl bir saygısızlık yaparsın ya? Sen nasıl bir insansın? Burada herkese benden ben Ben sabahtan beri dinledim. Nasıl bir insansın sen?